Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan paralel doğruların kesenle yaptığı açılarla ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz. Evet, yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 ise verilen açılara göre x kaç derecedir demişiz. Şimdi burada arkadaşlar paralellik varsa mutlaka iç ters, dış ters ve yöndeş açılar vardır. Burada hangi model vardır? Kalem ucu modeli vardır arkadaşlar. Kalem ucu modelinde nasıl yapıyorduk? Üçünün toplamı 360 derece yapıyordu. Toplayalım. 95 derece, 25 derece, bir de 120 derece. Toplayalım. 5, 5 daha 10. Elde var 1, buraya verdik 10, 12, 14. Elde var 1, buraya verdik 240. 5x artı artı 240 eşittir 360. Artı 240'ı karşıya gönderirsek arkadaşlar eksi 240 yapar. 240'ı çıkartırsak 0, 2, 1 yani 120 derece. 5 burada çarpım durumunda 120'yi 5'e bölüyoruz. Kaç yapar? 24 yapar. X değerimiz 24 derecedir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, burada kalem ucu modeli vardır. 3 açının toplamı 360 dereceye eşittir diyerek çözüyoruz. İkinci sorumuz yine kalem ucu modeli. Yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 ise verilen açılara göre x kaç derecedir demişiz. Bir önceki soruda söylediğimiz gibi arkadaşlar kalem ucu modelinde ne yapıyorduk? Üçünün toplamı 360 dereceye eşitti. Üçünün dediğim arkadaşlar şu işaret koyduğum açıların toplamı. 125 ile 118'i topluyoruz. 8, 5 daha 13, elde var 1, 2, 1 daha 3, bir de elde 4, 1, 1 daha 2, 243, 360'tan 243 dereceyi çıkartıyorum. 10'dan 3 çıktı 7, 5'ten 4 çıktı 1, 1. 117 derecedir diyoruz. Üçüncü sorumuz yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 ise verilen açılara göre x kaç derecedir? Şimdi burada arkadaşlar ne var? U modeli var. Şimdi U modelinden de yapabilirsiniz veya bu şekilleri uzatıp tamamlayıp iç ters açılardan da çözebilirsiniz. Bu U modeli, kalem ucu modeli, Z modeli, yani farklı modellerle ilgili konu anlatımını ben önceki videolarımda yapmıştım. Yani pratik yollar adı altında o şekilde de izleyebilirsiniz. U modelinde şu açıyla şu açının toplamı 180 derecedir. 3x 2x daha 5x yapar.
5x artı 80, 20 daha ne yapar? 100 yapar arkadaşlar. Eşittir 180 derece diyoruz. Pardon. 180 derece diyoruz. Buradan arkadaşlar artı 100'ü karşıya gönderiyorum. Ne diye gönderiyorum? Eksi 100 olarak denklem çözümü yani. 180'den 100'ü çıkarttım. 80 kaldı. 5x eşittir 85 burada çarpı olduğu için karşı tarafa bölü olarak gönderiyorum. 1 kere 5 5. Evet, 6 kere 5 30 yapıyor. Bize neyi soruyordu? X'i soruyor. Şimdi burada x'i sorduğu için cevabımız 16. X eşittir 16. Bazen diyor ki mesela şu açıyı soruyor veya bu açıyı soruyor. O zaman x'i yerine koyarak açının değerini bulmanız gerekiyor. Dördüncü sorumuz yukarıdaki şekilde AB paralel DE olduğuna göre ACD kaç derecedir? Yani şu içteki açıyı soruyor. Şimdi burada arkadaşlar iki tane yoldan gidebiliriz. Bir şöyle yapalım. Birinci yolumuz şurayı şöyle uzatıp burada bakın kalem ucu modeli oluşturabilirsiniz. Veya şurayı şöyle uzatıp 180 dereceden 125 dereceyi çıkartalım arkadaşlar. 180 dereceden 125 dereceyi çıkarttığımız zaman şuradaki açıyı buluruz. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 7'den 2 çıktı, 5 kaldı. Burası kaç yaptı? 0 yaptı. 55 derece. Şimdi M modeline göre arkadaşlar M'nin ucundaki açılar içteki açıyı verir. Yani toplamı 55 derece ile 65 derecenin toplamı bize C açısını verecek. Toplayalım. 5, 5 daha 10. Elde var 1. Buraya verdik. 6, 6 daha 12. Bizden istediği ACD açısı 120 derecedir diyoruz. Evet, 5. sorumuz. Yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 ve D3 kesen doğru ise verilen açılara göre Y kaç derecedir demiş bize. Şimdi arkadaşlar D1 D2'ye paralelse burası nasıl yapalım? Şimdi burası 6y eksi 15 ise burası da nedir arkadaşlar? 6y eksi 15. Yani yöndeş açılar ikisi de aşağı doğru bakıyor. Burada 4y artı 25 ile 6y eksi 15 doğru açı yani bütünler açı. Toplamı neye eşitti? 180'e eşitti. 6y 4y daha ne yapar? 10y yapar. Artı 25 ile eksi 15'i toplarsak artı 10 yapar. Eşittir 180. Artı 10'u karşıya gönderirsek eksi 10. 180'den 10 çıkarsa 170. 10y eşittir 170 ise onu bölü olarak göndeririz. Y eşittir 17 yapar. Bize zaten neyi soruyordu arkadaşlar? Y açısını soruyordu.
Evet, 6. sorumuz. Yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 ve D3 kesen doğru ise verilen açılara göre x kaç derecedir demişiz. Şimdi burada arkadaşlar yine aynı mantık. Burası 75 derece ise burası da 75 derecedir. Yöndeş açılar ikisinin toplamı 180 derecedir. Yani 4x eksi 25 artı 75 eşittir 180. 75'ten 25 giderse ne kalır arkadaşlar? 50 kalır. 50'yi karşıya gönderirsem eksi 50 yapar. Yani 180'den ne yapacağım? 50'yi çıkartacağım arkadaşlar. Ne yapar? 130 yapar. Burada 4x eşittir 130. 130'u kaça bölmem gerekiyor? 4'e bölmem gerekiyor. 130 bölü 4. Şimdi bu soruda mesela öğrencilerim yaptığı zaman sonuç küsuratlı, yani ondalık çıkıyor demişlerdi. Şimdi bakın arkadaşlar çözelim. 3 kere 4 12, 1 kalır, 0 indirdim. 2 kere 4 8, 2 kalır, 0 koyduk, virgül koyduk. 4 kere 5 20 yapar. Yani 32,5 yapıyor. Yani arkadaşlar açı değeri tam çıkacak diye bir şart yok. Yani ondalık çıkabilir, devirli ondalık çıkabilir. 32,5 derecedir diyoruz. 7. sorumuz yukarıdaki şekilde BA paralel EF paralel CD, bu ışınlar birbirine paralelse diyor. Ve BE açıortaysa, bakın burada açıortay olduğu gösterilmiş. DCB kaç derecedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar iki tane iç içe U modeli var. Bakın bir tanesi burada, bir tanesi de dışta. U modeline göre neydi? Bununla bunun toplamı 180'di. Burası 160 ise buraya kaç kalır arkadaşlar? 20 derece kalır. Burası açıortaysa burası 20 ise burası da 20 derecedir. Şimdi U modeline göre burası 40, burası kaç yapıyor arkadaşlar? İkisinin toplamı 180 ise 180'den 40'ı çıkarttığım zaman bizden istediği açının 140 derece olduğunu görürüz. Yani burası kaçtır? 140'tır. Bakın 140 ile 40'ı toplarsam 180, 160 ile 20'yi toplarsam 180. Evet, 8. sorumuz. CD doğru parçası paralel BE. Burası 68 derece olduğuna göre, şu açıda 52 derece olduğuna göre diyor. X kaç derecedir? Ve burada Z modeli var arkadaşlar. Ters Z var. Burası 68 derece ise burası da 68 derecedir. Şöyle de diyebilirsiniz. İç ters açılar, yani iç bölgede ve birbirine ters de diyebilirsiniz. Bakın burası bir ışın. Nedir burası? 180 derece. Yani 52, 68 ve x'i topladığım zaman ne olacak? 180 olacak. 8, 2 daha 10. 6, 5 daha 11. Bir de elde 12. 120, 180 olması için buraya kaç derece kalacaktır? 60 derece kalacaktır.
Evet. 9. sorumuz D1 paralel D2 paralel D3 ise Y eksi X kaç derecedir demişiz. Burada da yine iki tane iç içe U modeli var arkadaşlar. İçteki U modelinden X'i buluruz. Dıştaki U modelinden de Y'yi buluruz. U modelinde neydi? 168 ile X'in toplamı 180'di. Yani 180'den 168'i çıkartırsak X'i buluruz arkadaşlar. 10'dan 8 çıktı 2, 7'den 6 çıktı 1, 0. Burası kaç dereceymiş? 12'ymiş. Şimdi dıştaki şu U modeline göre toplam yine 180 olacak. Şimdi burası kaç arkadaşlar? 22 ile 12 toplarsam 34. 180'den bu sefer neyi çıkartacağım? 34'ü çıkartacağım. Ondan 4 çıktı 6. 7'den 3 çıktı 4. 146 yapar. 146. Şimdi soruda bize y eksi x'i yani 146 eksi 12'yi soruyor. 146'dan da 12'yi çıkartırsam 6'dan 2 çıktı. 4, 3 ve 1 134 derecedir diyoruz. 10. sorumuz yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 ve D3 kesen doğru ise verilen açılara göre x kaç derecedir demişiz. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ettiyseniz şu açıyla bu açı iç ters açılar, yani birbirine eşit açılar. Yani 4x eksi 20 ile 140 derece birbirine eşittir. Eksi 20'yi gönderirsem artı 20 yapar. 140 20 daha. 160 burası artı arkadaşlar. 160. 160'ı da kaça bölüyorum? Bakın burada 4x var. 4'e bölüyorum. O da ne yapar? 40 derece yapar. Bize sadece x sorduğu için x kaç derecedir? 40 derecedir diyoruz. Bakın 4 kere 4 16. 160 yapar. 20'yi çıkartırsam 140 derece yapar. 11. sorumuz. Yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 ve D3 kesen doğru ise verilen açılara göre x kaç derecedir? Şimdi x kaç derecedir demişiz ama burada A'yı da yazmışız. Bence A'yı da soruyor. X'i bulalım. Şimdi nedir arkadaşlar? Doğru açı 180 derece. 4x artı 20 ile 5x eksi 20'nin toplamı nedir? Bütünler açı yani 180 derecedir. Eksi 20 ile artı 20 gider. 4x 5x daha 9x eşittir 180'den. 180'i 9'a bölersek 20 derece yapar. Şimdi x kaç derecedir? X 20 derecedir arkadaşlar. Şeyi de bulalım. X 20. 4 çarpı 20 80. 20 daha ne yapar? A'nın değeri de 100 yapar. Buraya A yazdığımıza göre A'yı da hesaplayalım. 12. sorumuz D1 paralel D2 paralel D3 ise x kaç derecedir? Şimdi burada arkadaşlar nasıl yapalım? Şöyle şurayı uzatalım.
Evet. Şimdi şurada arkadaşlar bakın bir tane U modeli var. Şurayı da uzatalım. Bir dakika. Evet. Şimdi <clears throat> burada bir tane küçük U var arkadaşlar. Burası 100 ise burası kaçtır? 80'dir. 180 yapıyor. Şimdi 80 40 daha ne yapar? 120 yapar. Bakın iç ters açılar bu açıyla bu açı birbirine eşittir. 120 derece diyebiliriz. Veya şöyle deyin arkadaşlar. 80 ile 40'ı toplarsam 120. Burası kaç olacaktır? 60 olacaktır. Burada bir tane U modeli var. U modelinde neydi? 60 ile x'i toplayınca 180 yapacaktı. 180'den 60 dereceyi çıkartırsak 120 dereceyi buluruz diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan paralel doğruların kesenlerle yaptığı açılarla ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.